Evet. Ama önce kakaolu sütümüzü içelim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Aa,
Tamam dur, dur.
İğrençsin ya.
Ne o, ayran da mıymış o? Ay.
Çok kötüsün. Hiç üşenmiyorsun değil mi şunları yapmaya?
Yok tamam, bu gerçek. Bak, bak öbür burada, bu sağlam. Vallahi ya.
Çok kötüsün.
Değil.
Cihan, bugün yorgancının orada söylediklerim var ya. Yani sanırım benim de sana bir özür borcum var. Ben de senden özür dilerim. Yani o kadar ilgisizdim ki her şeye karşı, sana karşı. Kendimi o kadar kapattım ki hiçbir şeyin farkında değildim. Biliyorum sen benimle konuşmaya çalıştın ama...
Ben de tam bunu konuşmak istedim zaten. Ben senin bu yaşadığını on yıl önce yaşadım. O merdivenlerin üst basamaklarından birer birer aşağı inmenin ne demek olduğunu iyi bilirim yani.
Evet ama ikimiz de sıfırdan başladık değil mi?
Şimdi yeni ve tertemiz bir sayfa.
İkimiz de bugünlere çalışarak geldik. Ama eskisi gibi değiliz yani. Genç değiliz artık, yaşlandık.
Kendi adına konuş.
<laughs> Çok kötüsün.
Yani olgunlaştık.
E tamam, ikisi de aynı şey. Ama ben biliyorum, ben eskisi kadar güzel bir kadın değilim.
Haklısın. Eskisinden daha güzel bir kadınsın. E, tescilli güzel. Haksızlık ettirmem şimdi kimseye.
Zaafımı sevdim. Ama derdim bu değil, anlatmak istediğim de biliyorsun. Yani Melis büyüdü. Üniversiteye giderse, özel bir üniversite olursa bu ve masrafları artacak. Yani tek endişem bu. Kendim için değil. Senin için, Melis için yaşadığımız bu hayat devam etsin istiyorum.
Biliyorum, haklısın da bunları daha sonra konuşuruz. Yani bunları konuşmak yerine başka bir şey yapsak.
Olur. Ne gibi?
Sen biraz yat uzan dinlen. Ben de koktum artık, şu üstüm başımı bir değiştireyim.
Peki.
İçim yandı. <laughs> Gülmekten içim kurudu, bir şey söyleyeceğim. Soda alacağım, içer misin?
Olur.
Tamam.
Olur.
Başlatma, geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yeter. <laughs> Oh, arada bir yapalım bunu. <laughs>
Bence de çok iyi geliyor. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
Dur ben şunları mutfağa götüreyim. Bir şey istiyor musun mutfaktan?
Ha, yok hayır sağ ol.
Ee, bunu da böyle.
Yardım edeyim mi?
Hayır, gerek yok. Hallederim ben. Hoppa.
Beni ara. Telefonu açar açmaz beni ara. Konuşmamız lazım. Jet Medya'nın sitesine bak. İnternete haber olmuşuz.
Flash, flash, flash. Tülin Derman dün gece ölümden döndü.
Oha. Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.